Bizim Alem Magazin sesli dergi sayfamızdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün 30. sayfamızı sizlerle paylaşıyoruz. YouTube Bizim Alem Magazin kanalına abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Sonra çekildim bir kenara, seyrettim olup biteni. Baktım kimde ben ne kadarım, kim bende ne kadar kalmış diye. Geçen ömrüme bir damla gözyaşı akıttım. Yarısı aldanmışlıklara geçmiş, diğer yarısı aldanış ile. Özdemir Asaf. Ki böyle tanıştığıma hiç memnun olmadığım kimselere durmadan tanıştığımızdan memnun oldum demek beni öldürüyor. Ama bu hayatta kalmak istiyorsanız ille de bu zırvaları söylemek zorundasınız. Belli bir yaşayış uygulamışlar bana. Görünmeyen bir giysi giydirmişler. Sıkıyor beni. Çıkarıp atamıyorum. Düğmelerini çözemem mi? Bu bile güç. Ya çıkarıp atanlar, tutuyorlar onları, deliler evine kapıyorlar ya da kodese. Yusuf Atılgan. Takım tutarız, şampiyon olmaz. Siyasi parti tutarız, iktidara gelmez. Kız severiz, bize bakmaz. Biz niye yaşıyoruz? Temel'le Dursun balık tutuyorlarmış. Dursun her oltaya attığında bir balık çekiyormuş. Temel oltaya atmış, tek balık bile tutamaz haldeyken çok sinirlenip, "Ula Dursun, şimdi sen burada balık tutarken ben karını becersem ne olur?" diye sormuş. Dursun kıs kıs gülerek, "Ödeşmiş oluruz." Her insanın hatıraları arasında herkese anlatmadığı, sadece dostlarına açtığı şeyler vardır. Ama dostlarına bile açmadığı, yalnızca kendine, o da sır olarak açtığı şeyler de vardır. Nihayet bazı şeyler de vardır ki kendisine açmaya bile korkar onları. Dostoyevski.
Seni seviyorum dedi. Anam bir gülesim geldi. Tövbe yarabbi. Bünye alışık değil tabii. Can Yücel. Sana karşı boş değilim demesini istediğim tek varlık cüzdanım. Eminim. Dağa küsen tavşan, dağın umrunda olmamasına rağmen öldüğünde dağın eteklerine gömülmek isterdi. Bilmem kimim, neyin benden ne kalır yarına. Cennet mi düşer yoksa cehennem mi payıma? Sevgili, şarap, müzik yeter bana. Gerisi senin olsun, al cenneti çal başına. Ömer Hayyam. Öyle bir an gelir ki bazı yolların dönüşü, bazı hataların özrü, bazı insanların anlamı olmaz. Ivan Turgenev. Sokaktaki köpekleri toplayıp ağaçlı sokaklar inşa ederek kuşları kaçırdık, yerlere asfalt dökerek karıncaları, kertenkeleleri canlı canlı gömdük. Betonla soluncaları sakladık. Çiçekli bahçelere binalar dikip uçuş böceklerini, arıları ve kelebekleri kovduk. Havayı kirletip martıları kaçırdık. Şimdi yaptığımız sitelere Yeşil Vadi, Yeşil Evler, Yeşil Tepe gibi isimler veriyoruz. Ankaralı'ya sormuşlar. 3G nedir demişler. Cevap: kar, kış, kıyamet demiş. YouTube Bizim Alem Magazin kanalına nasıl abone olurum? YouTube sayfasını açın. Arama bölümüne Bizim Alem Magazin yazın ve Bizim Alem Magazin kanalımız ve de videomuz geliyor. Videonun altında kırmızı ile abone ol yazıyor. Oraya tıkladığınızda abonesiniz. Tekrar görüşmek üzere.